Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Biliyorsunuz ki havalar soğuk gidiyor. Her yer kar. Ve gördüğünüz gibi diğer çatı kuşları yani avitler az önce baktım buraya indiler. Yem arıyorlar. Kuşçu kardeşlerime sesleniyorum. Eğer elinizde imkanınız varsa tutun arkadaşlar. Kümesinizin dışına yem serpin. Az önce buralardalardı. Bakın hep şuraya çıktılar. Elinizde imkanınız varsa böyle serpin. Gelsin yesinler. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.